Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şu an Vivo X yetmiş Pro Plus Full H D otuz F P S ne yazık ki ve Huawei P elli Pro dört K otuz F P S öz çekimde video kaydına başladık. Durum ne? Durum düşük ışık. Günlerden düşük ışık. Peki P elli Pro ile şu ana kadar burada az önce Samsung S yirmi iki Ultra ve iPhone on üç Pro Max'te de düşük ışık testleri yaptım. İzlemediyseniz onları da lütfen izleyin. Onları izlediyseniz bakalım Vivo X yetmiş Pro Plus nasıl kalacak P elli Pro'nun yanında. Ve bir daha söylüyorum, Vivo X yetmiş Pro Plus bin seksen p otuz F P S öz çekimde video kaydı yapıyor. Ve kalite bu. Geniş açı var mı ya? Geniş açı yokmuş. Zoom'u görünce niye zoom var ki öz çekimde? Enteresan. Öz çekime zoom koymuşlar. Ee, <laughs> yani niye böyle bir şey yapmışlar? Çok anlam veremedim. Hani zaten bu kadrajda çekebiliyor. Bakın P elli Pro da bu kadrajda çekiyor. Ama P elli Pro'da şöyle bir durum var. P elli Pro'da zoom yok ama şöyle geniş açı var. Ve biraz daha geniş açı var. Zaten olması gereken bu. <laughs> Neden yani Vivo zoom koymuş? Enteresan. Yani P elli Pro bu kadar geniş açıya giderken Vivo tam aksine bu kadar zoom yapıyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çok enteresan ya. Neyse şöyle aynı kadraja getireyim. P elli Pro'nun bu olayına bayıldım. Yani öz çekimde bu kadar geniş açıya geçmesine bayıldım. Çok güzel bir şey. Peki şu an yüzüme yukarıdan sarı ışık vuruyor. Şöyle göstereyim. Yukarıdan sarı ışık vuruyor. Acaba benim cilt tonum nasıl çıkıyor? Yani bir bakalım. İki telefon da birbirine yakın ama Vivo'yu daha çok beğendim. Net söyleyeyim. Peki titreşim engelleme nasıl? Deneyelim. üç, iki, bir. İki telefon da güzel titriyor. <laughs> Gerçekten güzel titriyor. Bu kadar aydınlık olan bir yerde şöyle bir geniş açı yapalım. P elli Pro'da. Bir daha titreşime bakalım. üç, iki, bir. Tabii geniş açı olunca daha az titriyormuş gibi gözüküyor P elli Pro. Peki durum bu. Bir daha söylüyorum. dört K otuz F P S'teyim. P elli Pro'da ve P elli Pro'da dört K altmış F P S'te var. Yani Huawei P elli Pro'da yok yok mübarek. Ne yazık ki Vivo'da, Vivo gibi bu kadar ana kamerada muazzam işler yapan makinede öz çekimde yok. Zaten Çinliler öz çekimde dört K'yı sevmiyorlar yani. Sevmiyorlar. Onlar için beyaz ten olsun, pudralı, <laughs> böyle gerçeğin dışında insanı çok güzel gösteren tonlar olsun yeter. dört K abi, dört K ne yapıyorsun ya? dört K çok detaylı çekiyor. Bütün çirkinlikleri gösteriyor. O yüzden Çinliler sevmiyor herhalde dört K'yı. Peki şu an çok düşük ışıktayım. Yüzüme ışık vurmuyor. Ta karşıdan sağ taraftan bir ışık vuruyor ama çok uzak. Şu an oradan hiç ışık vurmuyor. Zaten Vivo'nun görüntü çok koyulaştı. Ağacı göstermeye çalışayım. Vivo'da ağaç gözükmüyor. <laughs> O kadar koyulaştı. Şuraya dişler bembeyaz çıktı Vivo'da. Ve P elli Pro burada sanki Vivo'dan daha iyi gibi geldi bana. Peki isterseniz ana kameraya geçelim. Ana kamerada devam edelim. Evet, şu an ana kameraya geçtim. Abi ana kameraya geçince de Vivo bir başka oluyor be kardeşim ya. Ya gerçekten şu an ışığın oldukça az olduğu bir yerdeyim. Ve Vivo muhteşem ya. Gerçekten muhteşem. Ve şu an H D R falan kapalı yani. Bakın acaba H D R'ı şurada açsam nasıl gözükecek? Şu an H D R'ımız kapalı. Şu an H D R'ımız açık. Sanki H D R kapalıyken daha güzeldi. Şu an gökyüzünde, e, noise oluştu. Kirlenme oluştu. H D R'ı kapatıyorum. H D R'ı kapattım. Sanki şu an daha güzel. P elli Pro'ya göre çok daha iyi gösteriyor. Ve bakın şu hareketi yapınca P elli Pro'da sanki görüntüde bozulma oluyor. Şöyle dönmeye devam ediyorum. Yok canım ya, Vivo. Yani zaten Vivo ana kamerada benim bugüne kadar gördüğüm, hep söylüyorum kanalda. Hem fotoğraf hem video. Hem gece hem gündüz. Hiç fark etmez. Ee, muhteşem. Muhteşem yani. Ne Apple'ı ne Samsung'u ne Huawei'si diyorum şu an yani. Huawei ile denememiştim. Al Huawei ile de denemiş olduk Vivo'yu. Yani hocam Vivo'dan para mı aldınız diyeceksiniz. Yani Vivo'nun zaten böyle bir telefonu Türkiye'de satışta yok. Bu arada az önce P elli Pro'da görüntü dondu sanki ya. Ben yürürken hiç yani. Mesela şu araba, yani kamyon, detaya bakar mısınız? Netliğe bakar mısınız Vivo'da? Bilmiyorum. Ve yürümeye devam ediyorum. Titreşim engelleme nasıl? Deneyelim. üç, iki, bir. Yani iki telefonda da hafiften bir titreme var ama P elli Pro'da daha fazla var ama Vivo'da hiç olmaması gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü hani Vivo'nun böyle geniş açıda gimbal kamerası var. Ana kamerada da böyle gimbal modları falan var. Dolayısıyla hiç titremeden kaydetmesi gerekiyordur. Gerekiyor. <laughs> Titretmeden kaydetmesi gerekir diye düşünüyorum. Peki böyleyken kendimi bir çekeyim. Şu an dört K otuz F P S'teyim. Hop döndürdüm. Hani Samsung'da böyle döndürmeden ana kamera öz çekim kamerasına geçiyor ya. Bakın biz de burada böyle geçtik. <laughs> yüz seksen derece döndürdük kameraları. Şu an yüzüme ışık vuruyor. Ana kameradayım. dört K otuz F P S'teyim ve durum bu. Böyle dönmeye devam ediyorum ve şu an hiç ışık vurmuyor. Ters ışıkta kaldım. Arkada ışık var ve kalitemiz bu. Şu an ters ışıktayım ama ışık direkt kameralara vurmuyor ve durum bu. Şöyle dönmeye devam ediyorum ve yüzüme yeniden ışık vuruyor. Acaba ana kameradaki kalite nasıl? Merak ediyorum. Çünkü Vivo'da şöyle bir sorun var. Odaklama sorunu. Yani kameranın arkasında biri çekmiyorsa insan yüzünü kaybedebiliyor. Çok enteresan. İnsan yüzünü nasıl kaybedebilirsin kardeşim? Ama kaybedebiliyor bazen. E, saçma salak bir yazılımsal sorun daha düzelmedi diye düşünüyorum. Peki yeniden şöyle gelelim. Bir de şurada bir zoom denemesi yapalım. Vivo'da şöyle on x'e kadar çıktı ama durum yok yani. Çok da güzel değil. Ama P elli Pro'da bakın şöyle on beş x'e kadar çıktı ve kalite muhteşem. Çok da denemeye gerek yok diye düşünüyorum. <laughs> Yani P elli Pro açık ara fark attı. Zaten P elli Pro'yu böyle düşük ışıkta geçebilen, yani zoom'da kalite olarak geçebilen S yirmi iki Ultra oldu. İzlemediyseniz o videoyu izleyin ve farkı görün. Peki normal bir x'e geri gelelim. Hatta geniş açıya gelelim. Bakın kaydı hiç durdurmadan geniş açıya geçebildik ama Vivo'da, Vivo'da ne yazık ki geçemiyoruz. Ancak Vivo'da kaydı durdurmak zorundayız. Bakın şöyle geldim, geldim, geldim. bir x'te takıldı kaldı. Geniş açıya geçemiyor. Kaydı durduruyorum. Geniş açıya geçiyorum. Ne kadar salakça bir şey ya. Ve kayda başladım. Evet, şu an iki telefonda geniş açıdayım. Vivo'daki bu oyuncak eksikliklerini sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Güzel değil yani. Peki geniş açıda normal açıda olduğu gibi bir fark var mı? Şöyle söyleyeyim. P elli Pro daha gerçek renklerde çekiyor. Ya çok sarı diyeceksiniz ama ortam sarı. Gerçekten sarı. Yani, e, Vivo biraz beyaz tonlarda çekiyor şurayı. Halbuki ortam sarı yani. Sarı ışıklar gerçekten burayı bayağı bir sarı yapmış vaziyetteler. Yani Vivo'daki sarılık biraz açık kalmış vaziyette. Peki titreşim engelleme nasıl deneyelim? üç, iki, bir. İşte ya bak hani gimbal kamera kendini konuşturuyor. Şu an karşıdaki ağacın yapraklarına bakarsanız P elli Pro eğer şu an kay-, gördüğüm gibi kaydediyorsa rezil vaziyette ama yani Vivo'nun ekranına bakar mısınız? Şunu yapıyorum.
Ve durum bu. Biraz daha sallayayım. Hani gimbal kamera var ya, yürüyelim. Dolayısıyla düşük ışıkta bakın mesela şuradaki ağacın yaprakları ne kadar net ne kadar net değil yürürken. Bunlar önemli. Bunlar önemli. Düşük ışıkta çok önemli. Mesela şöyle karşıya bakarken Vivo'nun geniş açısı muhteşem gösteriyor görüntüyü. Ağaçlar çok net. Yani P elli Pro'da da net ama Vivo'da daha bir başka gözüküyor. Arka plan daha güzel gözüküyor Vivo'da. Yani geniş açıda da Vivo daha güzel. Ama renk olarak bir daha söylüyorum, ortam çok sarı. P elli Pro evet çok abartmış ama Vivo da çok beyaz tonda çekiyor. Ha bu beyaz tonda çektiği için bana güzel gözüküyor olabilir şu an. Çünkü on üç Pro Max de böyleydi. Beyaz tonda çekiyor bu atmosferi. Şöyle geniş açıda dönüyorum. Kaliteye bakıyoruz. Ve kalitemiz bu. Kendimi çekeyim. Evet, şu an geniş açıda kendimi çekiyorum. dört K otuz F P S'teyim. Az önce ne söyledim? Vivo'daki oyuncak eksikliği. Gerçekten kaydı durdurmadan geniş açıya geçmem lazım ya. Yani Vivo bunu yapması gerekiyordu. Yapmamış. Büyük eksiklik. Şu an yüzüme ışık vuruyor. dört K otuz F P S'teyim. Acaba nasıl çıkıyorum? Gerçekten merak ediyorum. Şöyle dönüyorum. Ve şu an yüzüme ışık vurmuyor. Ve şu an ters ışıktayım. Arkada ışık var. Umarım kameralara vuruyordur. Ve şu an vurmuyor. Şöyle dönmeye devam ediyorum. Ve yürümeye devam ediyorum. Işığın çok az olduğu yere doğru gideceğim. Hem orada bir geniş açıyla bakalım, bir de normal açıyla bir bakalım. Çünkü o ışık... Oo, şuradan arabanın ışığı vuruyor yüzüme. Şöyle durayım. En azından yüzüme vursun. Çünkü karanlığın olduğu yerde e, az önce gördük, öz çekimde Vivo dağıldı gitti. Peki ana kamerada durum nasıl bir hal alacak? Hani Huawei düşük ışıkta açık ara fark atar diyoruz ya fotoğraflarda, videolarda da atabiliyor mu acaba bu farkı? Fotoğraflarda da atar diyoruz ama daha görmedik. Fotoğraflara da bakacağız bakalım atabilecek mi atamayacak mı? Şu an geniş açıdayım ve ışığın çok az olduğu yere geldim. Şu an yüzüme ışık vurmuyor. Acaba nasıl çıkıyorum? Yani sağdan bir ışık vuruyor ama çok uzakta. Şöyle döndüğüm zaman da şuradan hiç ışık vurmuyor. Derken arabanın farları bizi aydınlattı. Hemen ağacı göstermeye çalışayım. Geniş açıda acaba ağaç nasıl çıkıyor? Bir de kendim bakayım ya. Evet, karşıda hiç ışık yok. Ve şöyle dönüyorum. Ağacımız da burada. Evet. P elli Pro daha fazla aydınlatıyor. Ağacın kökü P elli Pro daha iyi ve ağacın üstü. Kaydı hiç durdurmadan P elli Pro'da şöyle bir x'e geliyorum ve görüntü böyle oldu. Vivo'da kaydı durduruyorum. bir x'e geliyorum Ve kayda başlıyorum. Vivo'daki görüntü de böyle oldu. Ağacın köküne bakıyoruz. Ağacın köküne baktığımız zaman da Vivo'nun kalitesi çok daha iyi. Yani şuradaki netlik falan Vivo'da daha güzel. P elli Pro görüntüyü açmaya çalıştığı için bence bulanıklık var. Netlik yok yani. Şöyle devam edelim. Peki şu an ana kamera nasıl gözüküyor? Yani benim gördüğüm Vivo gerçekten çok daha güzel gözüküyor. Ağaçlar falan daha güzel gözüküyor. Fakat şu an iki ekrana bakıyorum. İki ekran da birbirine çok benziyor ya şu an görüntü. <laughs> Çok enteresan. Evet dostlar, geldik videonun sonuna. Vivo X yetmiş Pro Plus ve Huawei P elli Pro'nun düşük ışık kalitesi bu. P elli Pro bundan önce aynen burada yaptığım iki tane test vardı. Samsung S yirmi iki Ultra ve iPhone on üç Pro Max. Yani P elli Pro bütün baba yiğitlerle teste girdi. Sadece Xiaomi on iki Pro ile teste girmemiş oldu. Elinde Xiaomi on iki Pro yoktu. Teste girmedi. Zaten gerek de yok ya. Yani iPhone'la teste girdi. S yirmi iki Ultra ile teste girdi. Bir de benim gönlümün tahtına oturan Vivo X yetmiş Pro Plus'la teste girmiş oldu. Evet dostlar, umarım yararlı bir içerik olmuştur. P elli Pro almak isteyenler için düşük ışıktaki video testlerine muhakkak bakın. Yani gündüz testlerine bakın tabii ki. Daha doğrusu kamera ile alakalı bütün testlere bakın. Sonuçta D X O Mark'ta tepede oturan bir cihazdı. Şu an ikinciliğe düştü ama gene de en tepede sayılır. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bu kanalda kalmaya devam edin.